Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel mu'minun vel mu'minatu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Men neffese an müslimin kuryeten min kurabid dünya neffesallahu anhu kuryeten min kurabi yevmil kıyame. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, rahmet ve mağfiretiyle, bütün manevi güzellikleriyle, ebedi kurtuluşun habercisi olan Ramazan ayına dün itibariyle kavuştuk. Bizleri bu mübarek aya kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Dini anlamada ve hayatımızı aktarmada örneğimiz ve rehberimiz olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sayısız salat ve selam olsun. Bir yandan Ramazan sevincini yaşarken, diğer yandan afetlerin acısıyla yüreklerimiz kavrulmaya devam ediyor. İnanıyoruz ki Ramazan ayının bereketi ve manevi iklimiyle kardeşliğimiz daha da güçlenecek. Yardımlaşma ve dayanışma ruhumuzla acılarımız hafifleyecek ve millet olarak geleceğe ümitle yürüyeceğiz inşallah.
Kıymetli kardeşlerim, hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz, mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirinin yardımcısıdır buyurur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kim bir Müslüman kardeşinin dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onun ahiret sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir buyurur. Gücünü imanından alan aziz milletimiz, yaşadığımız felaketlerin yaralarını sarmak için yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneklerini sergiledi. Cenab-ı Hak imkanlarını seferber eden, duasını esirgemeyen her bir kardeşimizden razı olsun. Ancak bütün yaralar sarılıp acılar dindirilinceye kadar yardımlaşma ve dayanışmamız Allah'ın izniyle devam edecektir. Unutmayalım ki İslam aynı zamanda yardımlaşma ve dayanışma medeniyetidir. Tarih boyunca sayısı yüzleri aşan vakıfların kurulması, gönüllü yardımlaşma kuruluşlarının olması da bu medeniyetin bir yardımlaşma medeniyeti olduğunu gösteriyor. Kıymetli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımız her yıl Ramazan ayında önemli bir konuyu toplumun gündemine taşımaktadır. Yaşadığımız afetler karşısında da toplumsal duyarlılığımızı daha da güçlendirmek için bu yıl Ramazan ayının teması Ramazan ve dayanışma olarak belirlenmiştir. Bu vesileyle sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimize destek olmaya devam edeceğiz. Zekat ve bağışlarımızla ihtiyaç sahibi afetzede kardeşlerimizin sıcak yuvalarına kavuşmaları için seferber olacağız. Zira Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ve teavenu alel birri ve takva, iyilik ve takva üzere yardımlaşın buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da müminleri tarif ederken müminler tuğlaları birbirine sımsıkı kenetlenmiş bir bina gibidir buyuruyor.
O halde aziz kardeşlerim, Ramazan ayını fırsat bilerek sevgiyi, saygıyı paylaşalım. Acıyı, hüznü ve kederi paylaşalım. Zekat ve sadakalarımızla yardımlaşmamızı ve dayanışmamızı güçlendirelim. Bugün namazı mütakip yapacağımız yardımlarımız ilçemizde bulunan afetzede kardeşlerimiz için kullanılacak. Cenab-ı Hak Ramazan ayı vesilesiyle yapacağımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Yardımlarımızı, zekatlarımızı, sadakalarımızı ebedi kurtuluşa vesile olacak salih amellerden eylesin. Yine Yüce Rabbimiz buyurur ki, siz Allah için bir verirseniz size bire 10 veririm. Biz bire 100 veririm. Bire 700 veririm. Rabbim bu vesileyle kazançlarımızın bereketlenmesine vesile eylesin. Aile yuvalarımızın huzur ve mutluluğuna vesile eylesin. Bu anlayış ve bu duygu içerisinde Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla idrak etmeyi, hakkıyla ihya etmeyi, kurtuluşumuza vesile güzel amellerle Ramazan'ı tamamlamayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kâmine ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zime li nebiyyih. Fekâle azze ve celle min kâil muhbira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin.
İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allah azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız da böylece vaaz-ı nasihat ediyor.